Hiç parayı ilgili öğrendiklerinizin tamamen yanlış olduğunu düşünmeyi bıraktınız mı?
You've got to make a decision. Now you see, you have to
Size on iki ayda kazanacağınızın otuz günde kazanılabileceğini söylesem ne dersiniz?
to buy a house.
Saçma geliyor değil mi?
You don't need the money until after you make
Ben de öyle düşünüyordum. Ta ki başıma gelene kadar. Tıpkı bir iflas durumundaydım, borç batağındaydım ve inan bana hiçbir şansım yoktu. Ya da en azından öyle sanıyordum. Ama bir yöntem var.
a decision.
O kadar güçlü bir yöntem ki neredeyse hiç kimse bilmiyor.
Person say, I want to and I'm gonna go. You don't need the
Ve bugün size servet hakkında inandığınız her şeyin büyük, kocaman bir yalan olduğunu tam olarak göstereceğim. Çok çalış, sıkı çalış, para gelir cümlesini kaç kez duydunuz?
money to make the decision. Take the I start my own business.
Ben hayatım boyunca duydum. Söyleyin bakalım, sizin için işe yaradı mı? Tanıdığınız insanlar için işe yaradı mı? Çünkü etrafıma baktığımda yıllarca okuyan, üniversiteye giden, on yıllarca işlere kendini adamış ve yine de faturalarını endişesiz ödeyemeyen insanları görüyorum. Ve biraz paraları kaldığında hayatlarında hiçbir şeyi değiştirmeyecek kadar az oluyor. Uzun bir süre ben de böyle yaşadım. yirmi altı yaşında borç içindeydim. Yılda yaklaşık dört bin dolar kazanıyor ve altı bin dolar borcum vardı. Kazandığım her kuruşu alsam bile dengeye gelmem bir buçuk yılımı alırdı. Şimdi benimle birlikte düşünün.
Right.
Çok çalışan ama yine de maaştan maaşa yaşayan kaç kişi tanıyorsunuz?
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Belki de sizsiniz. Bunun haksızlık olduğunu düşünmüyor musunuz? Ben düşünüyordum. Çünkü çözümün daha çok çalışmak, daha çok çabalamak olduğuna inanıyordum. Ama yanılıyordum. Tamamen yanılıyordum. Kimse bana sıkı çalışmanın zenginleşmekle eş anlamlı olmadığını öğretmedi. Aslında sistem sizi buna inandırmak için tasarlanmıştır. Okul size okumayı, yazmayı ve saymayı öğretir ama size asla nasıl para kazanacağınızı öğretmez.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bunu fark ettiniz mi?
Now you see,
Size tasarruf etmeyi, korumayı, yatırım yapmayı öğretirler. Ancak asla servet yaratmayı öğretmezler. Neden? Çünkü bu bilgi seçilmiş birkaç kişi için ayrılmıştır. Ve biliyor musunuz daha kötüsü nedir? Sorunun bende olduğunu düşündüm. Şanslı olmadığımı, yeterince eğitim almadığımı, fırsatım olmadığını düşündüm. Kaç kez böyle hissettiniz?
things are never going to be right.
Kaç kez hayatta başarılı olmuş birine bakıp şanslıymış, benim için değil diye düşündünüz?
You've got to make a decision. Now you see,
Ben tam olarak öyle düşündüm. Ta ki bir gün her şey değişene kadar. Onların bize anlattığı ilk yalanın şu olduğunu anladığımda, sıkı çalışmanın hiçbir şeyin garantisi olmadığını. Çünkü olsaydı en çok çalışan insanlar en zengin olurdu. Şimdi dünyaya bakın, en zengin kimler? Günlük on iki saat nefret ettikleri bir işte çalışanlar mı?
right.
Yoksa uyurken bile para üreten sistemler, fikirler ve işletmeler yaratmayı öğrenenler mi?
Never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
İşte Asıl mesele bu. Sürekli olarak zamanınızı parayla takas ettiğiniz sürece sıkışıp kalırsınız. Çünkü zaman sınırlıdır. Herkesin günde yirmi dört saati vardır. Bu nedenle ne kadar çok çalışırsanız çalışın, her zaman bir sınır olacaktır. Ve bu yüzden çoğu insan hiçbir yere varamaz. Çalışırlar, yorulurlar, yaşlanırlar ve gerçekten istedikleri hayatı yaşamadan hayatlarının sonuna gelirler. Şimdi bir şey düşünmenizi istiyorum. Eğer bugün hayatınızda hiçbir şey değişmezse, hayallerinize ulaşmanız ne kadar sürer? on yıl mı, yirmi yıl mı, yoksa asla mı? Bunu duymak zor ama çoğu insan için gerçeklik budur. Ve bu yüzden bu döngüyü kırmanız gerekiyor. Ve bunun nasıl başladığını biliyor musunuz? Parayı düşünme şeklinizi değiştirerek. Çünkü her şey zihinde başlıyor. Dün gibi hatırlıyorum, yorgun, cesaretsiz, geleceksizdim ve dürüst olmak gerekirse hayatımın mahvolduğuna inanıyordum. Ta ki biri bana basit bir soru sorana kadar değişebilirsin diye düşünüyor musun? Ve o anda içimdeki bir ses şöyle cevapladı, bilmiyorum ama denemek istiyorum. Belki de şu anda siz de bunu hissediyorsunuz ve bu iyi çünkü her şey tam olarak burada başlıyor. Bu yüzden bugün bir şey yapmanızı istiyorum. Uyumadan önce bir kağıda şu soruyu yazın. Sadece zamanıma güvenmeden nasıl para kazanabilirim? Basit görünüyor ama kendinize soracağınız en güçlü sorulardan biri. Çünkü daha önce hiç düşünmediğiniz fikirlere kapı açacak. Bunu yedi gün boyunca arka arkaya yapın. Tek bir gün bile atlamayın. Ve size her zaman orada olan, ancak hiç fark etmediğiniz fırsatları görmeye başlayacağınıza söz veriyorum. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Daha zeki olmadım. Okula geri dönmedim. Hiçbir sihirli kursa gitmedim. Tek yaptığım zenginliğin gerçekten nasıl işlediğini anlamak ve uygulamak oldu. Ve öğrendiğim ilk şey şuydu. Çok çalışmak yeterli değil. Akıllıca çalışmak her şeyi değiştiren şeydir. Buna hazır mısınız? Çünkü hazırsanız hayatınız boyunca inandığınız birçok şeyi unutmaya hazır olun. Çünkü dönüşüm böyle başlıyor. Bir nehir düşünün. Bir tarafında akıntı sizi yukarıya, servete doğru taşır. Diğer tarafında ise akıntı sizi aşağıya, kıtlığa, yoksulluğa doğru çeker. Şimdi söyleyin bakalım, hangi taraftadasınız? Bu imge ilk duyduğumda beni sonsuza dek etkiledi. Çünkü çoğu insanın hayatlarını tam olarak anlatıyor. Ve soruyorum, hayallerinize doğru yukarı doğru taşındığınızı mı hissediyorsunuz? Yoksa sizi sadece faturalara, borçlara ve endişelere götüren bir gelgitte mi sıkışıp kaldınız? Gerçek acımasız ama söylemeliyim. Çoğu insan yanlış tarafta.
Ve biliyor musunuz daha kötüsü nedir? Bunun farkında bile değiller. İnsanlar otomatik pilotta yaşıyor, uyanıyorlar, çalışıyorlar, faturalarını ödüyorlar, para eksikliğinden şikayet ediyorlar ve bunu her gün tekrarlıyorlar.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bu garip değil mi? Kaç kişi böyle yaşıyor tanıyorsunuz? Belki de siz kendiniz. Bunun neden olduğunu hiç düşünmeyi bıraktınız mı? Size söyleyeyim, her şey zihinde başlıyor. Evet, doğru, hükümet değil, maaşınız değil, kötü şans değil. İnandığınız şey, her gün düşündüğünüz şey. Bunun doğru olması için çok basit göründüğünün farkındayım ama ben yaşadım ve bunu anladığımda her şey değişti.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
İflas ettiğimde çıkış yolu göremiyordum. Yılda dört bin dolar kazanıyor ve altı bin dolar borcum vardı. Eğitimim yoktu, fırsatım yoktu. Hayatım mahvolmuş gibi görünüyordu ve bunun her zaman böyle olacağına inanıyordum. Ta ki bir gün biri bana bir kitap verip içindekileri tam olarak yaparsan istediğini elde edebilirsin diyene kadar. İnanmadım ama biliyor musunuz ne düşündüm?
Things are never going to be right.
O inanıyor, öyleyse neden denemeyeyim?
You've got to make a decision.
Ve ben de bunu yaptım. Düşünme şeklimi değiştirmeye başladım. Kendimi bir kurban olarak görmeyi bıraktım ve kendimi seçim yapabilen biri olarak görmeye başladım. Ve bu nehir metaforu burada devreye giriyor. Sadece taraf değiştirdim. Beni aşağı çeken taraftaydım ve diğer tarafa kürek çekmeye karar verdim. Ve biliyor musunuz, bu şans değildi. Bir karardı. Şimdi düşünmenizi istiyorum.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bugün hangi taraftadasınız? Çünkü yanlış taraftaysanız sonucu zaten biliyorsunuz. Endişe, hayal kırıklığı, birikmekte olan faturalar, rafa kaldırılmış hayaller. Ve hiçbir şey değişmezse hayatınız böyle devam edecektir. En çok acıtan şey şu: bugünün zorlukları değil, hiçbir şey değişmezse on yıl sonra nasıl olacağını hayal etmek. Ama başka bir taraf da var. Akıntının sizin lehinize çalıştığı bir taraf. Fikirlerin ortaya çıktığı, fırsatların doğduğu, paranın aktığı bir taraf.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Büyülü gibi görünüyor ama değil. Zihniyet. Çünkü bu nehrin iki tarafı duygularla şekilleniyor. Olumlu olanlar sizi yukarı kaldırır, olumsuz olanlar sizi batırır. Şimdi söyleyin bakalım, son zamanlarda kendinize hangi duyguları besliyorsunuz? Endişe, korku, şüphe mi? Yoksa güven, minnettarlık, kesinlik mi? Biliyorum ama her şey ters giderken nasıl güven duyacağım diye düşünebilirsiniz.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Ve sizi anlıyorum. Ben de aynı şekilde düşündüm. Ama size bir sırrımı açıklayayım.
Şeyler değişmeden önce değişmeye başladım. Hala iflas etmişken serveti düşünmeye başladım. Ve bu fark yaratan şeydi. Bu yüzden yapmanızı istediğim şey şu. Önümüzdeki yedi gün boyunca gününüze şunu düşünerek başlayın. Nehrin doğru tarafında olmayı seçiyorum. Bunu kendinize tekrarlayın. Aptalca mı görünüyor?
Never going to be right.
Değil. Çünkü bir şeyi doğrulamaya başladığınızda zihniniz onu gerçekleştirmenin yollarını aramaya başlıyor. Ve her şey böyle başlıyor. Şimdi sonunda akıntının sizin lehinize olduğunu hissetme duygusunu hayal edin. Uyanıp her gün istediğinize daha yakın olduğunuzu bilmeyi hayal edin. Bu uzak bir hayal değil, bir karar. Bulunduğunuz nehir tarafını değiştirme kararı ve bugün başlıyor. Evrenin her şeyi kanunlara göre çalışır ve para da bir istisna değildir.
You're never going to be right. You've got to make a decision.
Ne kadar kazandığınızı yöneten bir kanun vardır ve çoğu insan hiç duymamıştır. Bu karşılık kanunudur. Bunu keşfettiğimde her şey mantıklı oldu. Çünkü o ana kadar gelirimin patronum, çalıştığım şirket, ekonomi veya hatta şansım tarafından belirlendiğine inanıyordum. Ama hiçbiri değil. Karşılık kanunu kazandığınız para miktarının üç şeye doğrudan orantılı olacağını söyler.
Never going to be right. You've got to make a decision.
Yaptığınız şeye duyulan ihtiyaç, bunu yapma yeteneğiniz ve sizi değiştirmenin zorluğu. Şimdi bir an durun ve bunu düşünün. Bu üç noktadan hangisinde başarısız oluyorsunuz? Çünkü muhtemelen ilki zaten çözülmüştür. Bir işiniz varsa yaptığınız şeye duyulan bir ihtiyaç vardır. Ama bu yeterli değil. Gerçekten önemli olan diğer iki faktör, yetenek ve sizi değiştirmenin zorluğu.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Ve gerçek şu ki, çoğu insan bunu hiç düşünmez. İşe gelmenin ve işten çıkarılmamak için minimumu yapmanın yeterli olduğuna inanırlar. Ama açık olacağım, herkes sizin yaptığınızı yapabiliyorsa asla çok para kazanamazsınız. Bunu duymak zor, biliyorum ama gerçek bu. Ve kolayca değiştirilebilir bir insan olmaya devam ettiğiniz sürece minimum için mücadele ederek yaşayacaksınız.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bunu zor yoldan öğrendim. Kariyerimin başlangıcında hiçbir özel yeteneğim yoktu. Kalabalığın içindeki sıradan biriydim. Ve tahmin edin ne oldu? Kalabalığın içindeki herkes gibi ödeme aldım. Bir gün hayatımı değiştirmek istiyorsam vazgeçilmez olmam gerektiğine karar verdim. Daha çok veren, daha çok bilen ve daha iyi performans gösteren biri olmalıydım. Ve tam olarak bunu yaptım. Şimdi bana söyleyin, yerine konulamaz olmak için ne yaptınız?
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Çünkü sadece temel şeyleri yapıyorsanız durgunluğun kendi çukurunuzu kazıyorsunuz.
Burada hiçbir sihir yok. Şans değil, yetenek. Ne kadar iyi yaparsanız birinin yerinizi alması o kadar zorlaşır ve bu her alanda geçerli. Örnek mi istiyorsunuz? Harika sporcuları, harika sanatçıları, harika girişimcileri düşünün. Sadece iyi değiller, olağanüstü.
Things are never going to be right.
Bu yüzden aldıklarını alıyorlar.
You've got to make a decision.
Şimdi, ama ben ünlü değilim, bu benim için değil diye düşünmeden önce bu kuralın herkes için geçerli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Küresel bir yıldız olmanıza gerek yok. Ancak kendi alanınızda bir yıldız olmanız gerekiyor. Ve şu anda yazmanızı istediğim bir şey daha var. Para her zaman mükemmelliğe akar. Her zaman. İstisna yok. Bu nedenle mali olarak büyümeniz yoksa kişisel olarak büyümeyi bıraktığınız içindir.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Şimdi sizin için her şeyi değiştirebilecek bir şeyi anlatayım. Her gün biraz daha iyi olma alışkanlığını geliştirdim. Sadece biraz. Dev bir sıçrama değil, hepsi birden radikal bir değişiklik değil. Sadece biraz. Okuduğum bir kitap, aldığım bir ders, pratik yaptığım bir beceri ve zamanla beni tamamen farklı bir insan yaptı. Öyleyse işte sizin için bir meydan okuma.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Önümüzdeki doksan gün boyunca piyasa değeri olan, servet yaratma kapasitenizi artırabilecek bir beceri seçin. Ve her gün bunun üzerinde çalışın. Sadece on beş dakika olsa bile. Bunu doksan gün boyunca yapın ve sonra hayatınızın aynı kalıp kalmadığını bana söyleyin. Şüphe duyuyorum. Çünkü tazmin yasası açıktır. Para için savaşmanıza gerek yok. Ne yaptığınızda daha iyi olmak için savaşmanız gerekiyor.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Ve daha iyi olduğunuzda para size gelir. Her zaman. Şimdi söyleyin bana. Bunu yapmak istiyor musunuz? Yoksa bir şeyin kendi kendine değişmesini umarak hayattan şikayet etmeye devam mı edeceksiniz? Çünkü size şunu söyleyeceğim. Siz değişene kadar hiçbir şey değişmeyecek. Ve bu şimdi başlıyor. Yüzde doksan altının zenginleşememesinin nedenini bilmek ister misiniz? Çünkü her gün aynı hatayı yapıyorlar.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Zamanlarını parayla takas ediyorlar. Bu M bir stratejisi ve çok açık olayım, hiçbir zaman işe yaramadı, işe yaramıyor ve hiçbir zaman işe yaramayacak. Neden? Çünkü zaman var olan en sınırlı kaynaktır. Günde yirmi dört saatiniz var, benim yirmi dört saatim var, hepimizin var. Gelirinizi yalnızca çalıştığınız zamana dayandırıyorsanız asla aşamayacağınız bir sınır her zaman olacaktır. Bu yalanı uzun süreye kadar inandım. Daha uzun saatler çalışmanın, fazla mesai yapmanın, ikinci bir iş almamın çözüm olduğunu düşünerek yıllar geçirdim.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Ve sonucun ne olduğunu biliyor musunuz? Daha yorgun, daha stresli ve yine de fakir oldum. Tam olarak böyle yaşayan kaç kişi tanıyorsunuz? Bütün gün çalışıyorlar, bitkin eve geliyorlar ve yine de faturalarını ödeyemeyecek durumda kalıyorlar.
Çoğunluk. Şimdi bunu düşünmenizi istiyorum. Zamanı parayla takas etmeye devam ederseniz on yıl sonra başınıza ne gelecek? Biraz daha mı kazanacaksınız? Belki. Ama daha iyi bir yaşam mı süreceksiniz? Özgürlüğünüz mü olacak? Yoksa daha da sıkışmış, enerjiniz, sağlığınız olmadan ve hiçbir şeyin tadını çıkarmak için zamanınız olmadan mı kalacaksınız? Çünkü derinlerde bu yola gidenlere olan da budur. Bunun duyulması sert olduğunu biliyorum ancak nüfusun yüzde doksan altısının gerçekliği budur. İnsanları vasatlığa hapseden bu tuzaktır ve en kötü yanı da sistemin bunu teşvik etmesidir. İyi bir iş için çalışın, sıkı çalışın, fazla mesai yapın diyorlar. Sanki bu sizi mali özgürlüğe götürecekmiş gibi. Götürmez. Hiçbir zaman götürmeyecek. Ve neredeyse kimsenin fark etmediği başka bir detay daha var. Zamanınıza ne kadar bağlıysanız o kadar savunmasızsınızdır. Çünkü bir şey olursa, bir hastalık, işten çıkarılma, herhangi bir beklenmedik olay, geliriniz ortadan kaybolur. Kum üzerine ev inşa etmeye benzer. Güçlü bir gelgit gelir ve her şey çöker. Bu yüzden şunu anlamanız gerekiyor. Para kazanmanın sadece üç stratejisi var. İlki M bir, zamanı parayla takas etmek. Bu çoğunluğun stratejisidir ve en kötüsüdür. İkincisi M iki, para kazanmak için para yatırmak. İyi bir strateji ancak zaten sermayeye sahip olanlar için işe yarar ve yine de bilgi gerektirir. Ve M üç olarak adlandırdığım üçüncü strateji, gerçek özgürlüğe götüren tek stratejidir. Birden fazla gelir akışı yaratmak. Şimdi söyleyin bana, bu üçünden hangisindesiniz? Çünkü birincisindeyseniz, şimdi ondan çıkmanın zamanı geldi. Yarın değil, bir yıl sonra değil, şimdi. Çünkü her gün bu modelde sıkışıp kaldığınızda, sahip olduğunuz en değerli varlığı, zamanınızı, gerçek değerinizi asla yansıtmayacak bir fiyata satıyorsunuz. Bunu anladığımda hayatım değişti. Dünyanın en zengin insanların sizden daha fazla saat çalışmadığını keşfettim. Aslında birçokları daha az çalışıyor. Fark şu ki tek bir gelir akışına bağlı değiller. Uyurken bile para üretmeye devam eden sistemler, ortaklıklar, işletmeler aracılığıyla zamanlarını çoğaltıyorlar. Ve günün geri kalanında yanınızda taşımanızı istediğim soru şu: uyurken nasıl para kazanabilirim? Çılgınca mı geliyor?
Ben de öyle düşündüm. Ama bugün kural bu. İnternet ile, dijital işletmelerle, küresel ekonomi ile birden fazla gelir akışı oluşturmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Çoğu insan için eksik olan tek şey karardır.
Things are never going to be right.
Şimdi basit bir egzersiz yapmanızı istiyorum.
You've got to make a decision. Now just
Bir kağıt alın ve daha fazla çalışma saatine bağlı kalmadan size ek gelir getirebilecek üç fikir yazın. Mükemmel olmak zorunda değil, tüm ayrıntıları şimdi bilmenize gerek yok. Sadece yazın. Çünkü değişim, eski stratejiyi kabul etmeyi bırakıp farklı düşünmeye karar verdiğinizde başlar. Sizi şok edebilecek bir şey söyleyeceğim. Nüfusun yüzde biri M üç stratejisini kullanıyor ve dünyadaki paranın yüzde doksan altısını alıyor.
you're never going to be right. You've got to make a decision. Now just
Daha zeki oldukları için değil, bazıları öyle bile değil. Çünkü oyunun nasıl işlediğini anlıyorlar. Zaman satmıyorlar, sistemler yaratıyorlar. Bu yüzden soruyorum size, telafi edemeyeceğiniz tek kaynağı, zamanınızı satmaya devam mı edeceksiniz? Yoksa çalışmadığınız zamanlarda bile çalışan bir şey yaratmaya mı başlayacaksınız? Bu karar, maaşlarından sürekli şikayet edenler ve özgürlüğe ulaşanlar arasında ayrım çizgisidir.
be right. Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just
Ve iyi haber şu ki bugün başlayabilirsiniz. Her şeyi bırakmanıza, saçma riskler almanıza gerek yok. Küçük başlayın ama başlayın. Çünkü M bir stratejisinden ne kadar çabuk çıkarsanız, servetin nasıl işlediğini gerçekten anlayan yüzde dörde o kadar hızlı ilerleyeceksiniz. Şimdi söyleyin bana, bu zinciri kırmaya ve hayatı parayla takas etmeyi bırakmaya hazır mısınız?
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just
Çünkü seçim sizin. Her zaman öyleydi. Etrafınıza bakın, dünya tamamen değişti. Ama biliyor musunuz sorun ne? Çoğu insan hala elli yıl önce yaşadıkları gibi düşünüyor. Çalışın, iyi bir iş bulun, sıkı çalışın, emekli olun ve mutlu mesut yaşayın diyen eski bir kılavuzu takip etmeye devam ediyorlar. Ama bu artık yok. Daha önce iyi çalışmadı ve bugün imkansız.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Gerçeklik kontrolü mü istiyorsunuz?
Now just
Birkaç on yıl önce bir kişi tek bir maaşla tüm bir aileyi geçindirebilirdi. Bugün iki kişinin çalışmasına ve yine de faturaları zar zor ödemeye yetecek kadar para kazanmasına ihtiyaç duyan kaç aile tanıyorsunuz? Ve neden biliyor musunuz? Çünkü artık olmayan bir oyunu oynuyorlar. Alvin Toffler asla unutmadığım bir şey söyledi.
things are never going to be right.
yirmi birinci yüzyılın cahil insanlar okuma yazma bilmeyenler değil, öğrenmeyi, öğrenmeyi bırakmayı ve yeniden öğrenmeyi başaramayanlardır.
You've got to make a decision. Now just
Ve bu acımasızca doğru. Çünkü para, kariyer, güvenlik hakkında öğrendiğiniz her şey artık geçerli değil.
Ve bu eski inançları öğrenmeyi bırakmaz ve yeni kuralları öğrenmezseniz geride kalırsınız. Şimdi durun ve benimle birlikte düşünün. Son yirmi yılda kaç şey değişti? İnternetin olmadığı zamanları, cep telefonunun bir lüks olduğu zamanları, kimsenin sosyal medya hakkında konuşmadığı zamanları hatırlayın.
They're never going to be right. You've got to make a decision.
Bugün kısa bir süre önce var olmayan bir şeyle milyonlar kazanıyor insanlar. Bu arada çoğunluk para kazanmanın tek yolunun bir masanın arkasına oturmak, günde sekiz saat çalışmak ve ayın sonunda ödemeyi beklemek olduğunu düşünmeye devam ediyor. Bu sadece modası geçmiş değil, tehlikeli. Neden biliyor musunuz? Çünkü dünya daha istikrarlı hale gelmiyor, her zamankinden daha hızlı değişiyor.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Tüm meslekler ortadan kalkıyor. on yıl önce dev olan şirketler artık yok ve yoktan ortaya çıkan başkaları piyasaya hakim oluyor. Örnek mi istiyorsunuz? Taksi şirketleri on yıllarca sokaklara hakim oldu. Sonra Uber geldi ve her şeyi değiştirdi. Oteller konaklama için standarttı. Sonra Airbnb ortaya çıktı.
Right.
Bu şirketler sadece sektörleri değiştirmekle kalmadı, eski iş modellerini de yok etti.
Never going to be right. You've got to make a decision.
Şimdi soru şu: uyum sağlamak için ne yapıyorsunuz? Çünkü ebeveynlerinizin oynadığı aynı oyunu oynamaya devam ederseniz kaybedeceksiniz. Ve bu sizin zeki olmamanızdan değil, yeni kuralı anlamadığınız için. Dünya değişiyor ve onunla birlikte değişmeyenler yutulacak ve yeni kuralın ne olduğunu biliyor musunuz? Esneklik, sürekli öğrenme ve birden fazla gelir akışı.
They're never going to be right.
Artık ömür boyu tek bir işe bağlı kalmaktan bahsetmiyoruz.
You've got to make a decision.
Bu güvensizlik cümlesidir. Yeni beceriler yaratmazsanız, yeni gelir elde etme yolları aramazsanız kendinizi riske atıyorsunuz. Ve duymak istemeyebileceğiniz bir şok daha. Fırsatlar hiç bu kadar büyük olmadı, hiç. Bugün cep telefonu ve interneti olan herkesin parmak uçlarında geçmişte büyük şirketlerin sahip olduğu kaynaklardan daha fazlası var. Yatak odanızdan bir iş yürütebilir.
They're never going to be right.
Dünyanın dört bir yanındaki insanlara satış yapabilir.
You've got to make a decision.
Uyurken para üreten bir şey yaratabilirsiniz. Ama çoğu insan yapmıyor. Neden? Çünkü modası geçmiş bir zihniyette sıkışıp kaldılar. Bu benim için değil. Bu şeyleri anlamıyorum. İşime devam edeceğim. Daha güvenli diye düşünüyorlar. Daha güvenli mi? Bana söyleyin, uyarı vermeden, B planı olmadan işten çıkarılan kaç kişi tanıyorsunuz?
Things are never going to be right.
Bu güvenlik mi?
You've got to make a decision.
Gerçek şu ki, dünya hiç bu kadar dolu olasılıklarla dolmamıştı. Ama yerinde sayanları da hiç bu kadar sert cezalandırmadı. Bir seçeneğiniz var. Geçmişe sıkıca tutunmak veya yeni kuralları öğrenmek ve önünüzdekileri ele geçirmek. Şimdi bana cevap verin, hayatınızın ne kadarlık bir kısmı hala eski modelde sıkışıp kalmış durumda?
kırk yıl boyunca çok çalışmanızın size herhangi bir özgürlük getireceğine hala ne kadar inanıyorsunuz?
They're never going to be right. You've got to make a decision.
Çünkü eğer bu sizin inancınızsa, başkasının hayalini gerçekleştirmek için çalışarak yaşayıp öleceksiniz. Bunu bugün düşünmenizi istiyorum. Bir kağıt alın ve yazın. Finansal hayatımı değiştirmek için neleri öğrenmeyi bırakmalıyım? Bu soru basit görünebilir. Ancak hayal edemeyeceğiniz kapıları açabilir. Çünkü yeniyi kucaklamak için önce eskiden vazgeçmelisiniz.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Dünya değişti. Soru şu, siz değiştiniz mi?
You see,
Her şeyin benim için değiştiği günü hatırlıyorum. Parasız, umutsuz, eğitimsiz ve gelecek planı olmadan. Yılda dört bin dolar kazanıyor ve altı bin dolar borcum vardı. Kazandığım her kuruşu kullansaydım borcumu kapatmam on sekiz ay sürerdi. Gerçek mi? Kayboldum. Ve umutsuz hissettiğim o anda biri bana bir kitap uzattı.
things are never going to be right.
Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol.
You've got to make a decision.
O kitapla birlikte duyduğum kelimeleri asla unutmayacağım.
Now you see,
Burada yazılanları aynen yaparsanız istediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Ne düşündüğümü biliyor musunuz? Bu imkansız. Ama içten içe kaybedecek hiçbir şeyim kalmamıştı. Bu yüzden yaptım. Yüzde yüz inanmadım ama onun inandığına inandım ve bu beni başlatmak için yeterliydi. Hayatım ona bağlıymış gibi bu kitabı incelemeye başladım ve öyleydi.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Her kelimeyi okudum, altını çizdim, yazdım ve en önemlisi uygulamaya başladım.
Now you see,
Ve işte o zaman her şeyi değiştirecek bir şeyi keşfettim. Zenginlik zihinde başlar. Fiziksel çaba değil, şans değil, dışsal fırsatlar değil, içinizde. Ve o zamanlar tamamen çılgınca görünen bir şey yapmaya başladım. Hala parasızken kendimi zengin hayal ettim. Hiçbir şeye sahip olmadan bile istediğimi zaten başarmış gibi hissetmeye başladım.
things are never going to be right.
Kendi kendime her gün tekrarladım.
You've got to make a decision. Now you see,
Ben müreffehim, para bana kolayca akıyor. Şunu düşünebilirsiniz. Bu sadece olumlu konuşma. Ama size ne olduğunu söyleyeyim, zihnim değişmeye başladı. Eskiden sadece sorun gördüğüm yerlerde fırsatlar görmeye başladım. Farklı kararlar almaya başladım. Ve bir yıldan kısa bir süre içinde parasızlıktan ayda on beş bin dolar kazanmaya geçtim. Bir ayda yıllarca süren kazancımı kazandım.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Şimdi bana cevap verin, eğer o ilk adımı atmasaydım ne olurdu?
Now you see,
Muhtemelen aynı yerde olur, hayattan şikayet eder, şansın asla kapımı çalmadığına inanırdım. Ama değişmeye karar verdim. Ve bu, başarıya ulaşanlar ve sadece hayal kuranlar arasındaki farktır. Gerçek şu ki, hayat size her zaman iki seçenek sunacak: yerinizde kalmak veya istediğinize doğru ilk adımı atmak.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Çoğu insan kalmayı tercih eder. Korkudan, şüpheden, kendilerinin yetersiz olduğuna inanmaktan. Ama size söyleyeyim, siz yeteneklisiniz. Hayal ettiğinizden çok daha fazlası. Sadece karar vermeniz gerekiyor.
Ve çok basit ama son derece güçlü bir şey yapmanızı istiyorum. Önümüzdeki yedi gün boyunca günde on kez şu cümleyi yazın. Çoklu gelir kaynaklarım var ve para bana kolayca ve bolca akıyor. Sadece yazmayın, hissedin.
Things are never gonna be right.
Bunun nasıl olacağını hayal edin.
You've got to make a decision.
Zaten doğruymuş gibi şükranı hissedin.
Have you seen?
Ve sonra bunun düşünme ve davranma şeklinizi değiştirmeye başlamadığını söyleyin bana. Çünkü size bir şeyi garanti edebilirim. Zihninizi değiştirdiğinizde dış dünyanız değişir. Her zaman. Hayatımı değiştiren sır buydu. Ve sizin hayatınızı da değiştirebilir. Soru şu, bugün karar vermeye hazır mısınız? Bundan çıkarmanızı istediğim bir şey varsa o da şudur.
Things are never gonna be right. You've got to make a decision.
Değişim zihninizin içinde başlar.
Have you seen?
İçinizde bir değişiklik yapana kadar dışarıda hiçbir şey değişmez. Hayatınızı dönüştürmek istiyorsanız bugün artık dünle aynı sonuçları kabul etmeyeceğinize karar vermelisiniz. Tüm kapıları açan anahtar budur. Şimdi gerçekten bir sonraki adıma geçmek istiyorsanız orada görünen bir sonraki video tam size göre. İçinde şimdi olduğunuzdan yüzde bir daha iyi olmak için evriminizde bir adım daha yükseleceksiniz.
Things are never gonna be right. You've got to make a decision. Have you seen?
Burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşürüz.